Özel güvenlik görevlilerinin uzmanlaşması adına yeni projeler için çalışma yürütülüyor. İlerleyen günlerde özel güvenlik eğitimlerini geliştirme projesi de hayata geçirilecek. Türkiye genelindeki yetmişin üzerinde özel güvenlik meslek yüksekokulu'yla da branşlaşma destekleniyor.
Bizler insan hayatının her evresinde görev yapıyoruz. Şu an ülkemizde aktif çalışan üç yüz yetmiş üç bin özel güvenlik görevlisi var. yüz bin altı yüz altmış dört noktada özel güvenlik görevlisi ülkemizde görev yapmakta. bin üç yüz on özel güvenlik şirketimiz var. İl Özel İdare ve belediye şirketlerinde de üç yüz altmış bir sayımız var.
Özel Güvenlik Haftası kapsamında Türk İş'e bağlı Güvenlik ve Savunma İşçileri Sendikası Ankara'da bir basın toplantısı düzenledi. Sendikanın Genel Başkanı Ömer Çağırıcı, branşlaşma hedefine dikkati çekti. Özel güvenlik eğitimlerini geliştirme projesinin hayata geçeceğini söyledi.
Yaklaşık bir yıldır çalışmaları yapılıyor. Gerekli çalıştaylar yapıldı. Bununla ilgili İçişleri Bakanlığı YÖK'le beraber protokol yaptı. Yaklaşık yetmiş küsur özel güvenlik meslek yüksekokulumuz var. Buralarla bütün işbirliği yapıldı. Kişi korumada artık özel güvenlik görevleri uzmanlaşacak. Spor güvenliği tarafında özel güvenlik görevleri uzmanlaşacak. Yani özel güvenlik görevleri artık branşlaşıyor.
Özel güvenlik alanında hayata geçirilen Kaan projesi de yurt genelinde meyvelerini veriyor.
Bu proje iki bin on dokuz yılında İstanbul'da başladı ve şu an hala devam ediyor. seksen bir ilde tüm özel güvenlik görevleri değerli arkadaşlar genel kolluk tarafından eğitim verildi ve farkındalık projeleri oluşturuldu.